Belediye Başkanım sağ olsun bu e, ışığı aslında önce o yakmıştı. Gaziantep gerçekten Türkiye'de diğer illere gittiğimizde de bize hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem Şahinbey Belediyesi olarak örnek gösteriyorlar. Şahinbey Belediye'miz de bu çıtayı yükseltti. Ee, ama bunun dışında aynı zamanda Şahinbey Belediye Başkanımız da belki şimdi söyleyecek. Ee, özellikle meralarda gübreleme yapalım, ot çoğalsın ki yem e, maliyetleri aşağı düşsün, sağ olsun onu yapıyor. on bir tane kuyu açalım dedik. on bir tane su kuyusu açıldı. Ee, hayvanların meralarda su ihtiyacı karşılanıyor. Ee, üretilen ürünü alalım dedik. Sağ olsun Şahinbey Belediye Başkanımız, Şahinbey Kaymakamımız destek verdi. Bu anlamda üretilen ürünlerin, örnek veriyorum, e, tedariğinde bizlere yardımcı oluyor. Sadece yem vermekle değil, aradaki diğer şeyleri hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem de Şahinbey Belediye Başkanımız bu anlamda e, üreticinin her daim yanında. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ama üreticiler için şunu özellikle söylemek istiyorum. Gerçekten bu çalışmalar Türkiye'nin hiçbir ilinde yok. Evet, bizlere bir destek veriliyor. Allah razı olsun. Özellikle şu sıkıntılı dönemde bizim de bu insanlara, bu belediye başkanlarımıza, bu siyasilerimize gerçekten gitti, gittiğimiz her yerde bunu dillendirmemiz lazım ve Türkiye'ye bunu daha çok duyurmamız lazım. Ve bu anlamda e, katılan herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Şahinbey Belediye Başkanımıza bu devasa e,